Herkese merhaba, bu Maçlar Kaçmaz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine ülkemizde ve Avrupa'da birbirinden önemli karşılaşmalar bizi bekliyor. İlk olarak La Liga diyelim. La Liga'da Atletico Madrid ile Barcelona dev maçta karşı karşıya gelecek. Aslında sıralamada da üçüncü ve dördüncü sırada olan iki takımın maçı bu. Barcelona'nın altmış bir, Atletico Madrid'in elli beş puanı var. Girona ile de bir puan var arasında Barcelona'nın. Haliyle kendini daha da yukarıya atmak için bu maçı kazanmak isteyecek Barcelona. Yine de bu sezon çok istikrarsız bir yıl geçiriyor diyebiliriz Barcelona için. Hem son altı maçta alınan üç galibiyet, hem savunma istikrarının oturmaması, Xavi'nin ayrılışı, ayrılık kararının ardından oyunun yine belli bir düzlemde yükselmemesi, birçok başlık var. Biraz daha burada Lewandowski gibi, İlkay gibi deneyimli isimlerin ayağına bakacak Barcelona. Atletico Madrid evinde iyi bir takım. Özellikle Griezmann'ın çok iyi bir formda olduğunu söyleyebiliriz. Ki ben eski takımına gol atmasını da bekliyorum Antoine Griezmann'ın. Bu karşılaşmada iki takımın da gol bulacağı bir mücadele bekliyorum. Beraberliğe yakın görüyorum dev kapışmayı. Londra derbisinde Fulham'la Tottenham karşı karşıya gelecek. İki takımın arasında oynanan son beş maçta dört Tottenham galibiyeti görüyoruz. Fulham geçen haftada Wolverhampton'a kaybetti deplasmanda. Tabii bu sezon beklenenden biraz daha iyi diyebiliriz Fulham için. Her ne kadar Jimenez transferinden istedikleri etkiyi alamasalar da takım Pereira'nın zaman zaman parladığı pozisyonlarda gole ulaşabiliyor. Fulham on ikinci sırada, Tottenham beşinci sırada ve geçen hafta hemen üstünde bulunan Aston Villa'yı devirerek önemli bir mesaj verdi Premier Lig'e. İlk dördü istiyor Tottenham ve Postecoglou'nun öğrencileri bunu başarabilecek kalitede ve oyun seviyesindeler. Özellikle Maddison'ın dönüşünden sonra, Son'un dönüşünden sonra Brennan Johnson ve Kulusevski gibi isimlerin oyuna hücum anlamında katkısı çok değerli. Zaten Van de Ven, Romero yine bir hücum beki olarak Pedro Porro'nun etkilerini oyunda görüyoruz. Ben bu maçı gollü bir biçimde Postecoglou'nun Tottenham'ın kazanacağını düşünüyorum. Trendyol Süper Lig'de Trabzonspor'la Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Her zaman tansiyonu yüksek, mücadelesi yüksek karşılaşmalar olmuştur Trabzonspor-Fenerbahçe maçları. Özellikle artık ligin bitimine dokuz hafta kala bu karşılaşmada yine heyecanın en üst seviyede olacağını, çataçat bir mücadele olacağını düşünüyorum. Avrupa serüveni sonrası tabii Trabzon karşısında fizik olarak üst seviyede kalmak isteyecek Fenerbahçe. Açıkçası Fred ve Krunic'in uyumunun pek de takıma olumlu yansımadığını Pendikspor maçında gördük. Ama bu maçta başka bir konsantrasyonla oynayacaktır Sarı lacivertli ekip. Özellikle de şampiyonluk yolunda belki de en kritik bir iki virajdan biri olarak görünüyor Trabzonspor mücadelesi. Tabii Onuachu'nun yokluğu hücum anlamında Trabzonspor'u etkiliyor ama kanatlardan aldığı destek Abdullah Avcı'nın ekibinin golle buluşmasını sağlayan en önemli faktör ki Visca'nın da Trezeguet'in de ne kadar formda olduğunu hatırlamamız lazım. Ben seyir zevki yüksek, fizik mücadelesi yüksek, iki takımın da gol bulacağı bir maç bekliyorum. Serie A'da da dev bir maç var. Inter'le Napoli karşı karşıya gelecek. Tabii Hakan Çalhanoğlu ve arkadaşları dolu dizgin şampiyonluğa gidiyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde de net bir şekilde favori durumunda takım. Inzaghi'nin öğrencileri aslında Avrupa'nın şu anda belki de en istikrarlı futbolunu oynuyor ve gol bulma anlamında da hiçbir sorun yaşamıyorlar. Özellikle savunmada da Bastoni'yi de burada başrole koyalım. Sıkı bir duvar örmüş durumdalar. Öte yandan Napoli tabii birkaç hoca değişimi sonrası istikrarsız sezonun resmini çizmeye devam ediyor. Bu sezon geçen yıldan çok farklı bir noktadalar. Elbette Osimhen'in Afrika Kupası'na gidip gelmesi, bütün yükün bir ara Kvara'nın omuzlarına binmesi, geçen sezonun açlığının tamamen kaybolmuş olması oyunun her noktasına yansıdı. Tabii Inter'e de döndüğümüz zaman öyle bir istim üstünde bir takımdan bahsediyoruz ki taraftarı önünde de coşkulu bir şekilde galibiyete gideceklerini düşünüyorum. Bu karşılaşmada Inter'in favori olarak görüyorum. Evet, bu haftada bu maçlar kaçmazın sonuna geldik. Bakalım haftaya hangi maçlar kaçmayacak?